Arkadaşlar ikinci bölümdeyiz. Yalnız e, yanlışlıkla videoyu kapattım. <laughs> Ama yanlışlıkla oldu. Şimdi öncelikle burada otursam mı acaba ya? <laughs> Oturayım. Tamam. Ee, şimdi ilk başta e, şey yazacağım. Şu fosforlu da yazayım. Değişen bir şey olur mu bilmiyorum. Şöyle. Best. Arkadaşlar burada tam belli olmuyor ama bir dakika. Şurada böyle Best Friends yazacak. Evet, ben böyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Ama bu kadar oldu. Bu arada kamera ellerim çok kötü ve kısa çıkıyor. Normalde bu kadar kısa değil. Ee, bu arada siz ters izliyor musunuz? Onu fark ettim. Şimdi böyle devam edeceğim. Ee, siz de telefonu ters çevirebilirsiniz. Böyle hatalar oluyor. Şimdi buradan e, şunu yapmak istiyorum. E, kamera netlerse şunu deneyeceğim. Bunu denemek istiyorum. Evet, böyle bir şeyler <laughs> yaptım. Şimdi pek belli olmuyor. Neden bilmiyorum. Biraz da kötü yazdım. Bayağı hızlı yazmaya çalışıyorum. Şöyle netleyeyim. Böyle. Gene ters tutuyormuşum. Şimdi bu yantlarını da bantlayacağız bu arada. İlk çizim falan bir şeyler yapalım da. Ee, şimdi şunu kullanacağım. Evet. Bunu kullanacağım. Arkadaşlar e, <laughs> vazgeçtim, bunu kullanacağım. Bunu not için kullanacağım. Notu da şöyle şey yapacağım. İçini açacağım. Şuraya e, yapıştıracağım. <laughs> Gerçi bu videoyu erkenden izleyebilir. Evet. Şimdi ben o zaman notumu yazıp geliyorum. Belki notu göstersem bilmiyorum. Özel şeyler yazacağım. <laughs> Evet, şimdi bir şeyler yazdım. Şunu yazdım bu arada. Bu da hemen göstereyim. Netlerse. Netliyor ama kamerada netliyor gibi gözüküyor. Şöyle dokunmanız lazım kameraya. Ee, videoyu izlediğimde net gözükmüyor fazla. Şimdi şu simli kalemle bir şey yapmak istiyorum. O zaman hemen yapıp gelsem mi acaba? <laughs> Ben yine şöyle bir şeyler yazdım. Evet, şimdi ben böyle ım, süsledim.
Şöyle netliyorum hemen. Şimdi arkadaşlar bantlama aşamasına geçebiliriz. Önceki biraz etrafı toplamak <laughs> istiyorum. Kamera arkasındayken de bayağı bir şeyler yaptım. Şimdi kullandığım eşyaları oraya koymak istiyorum. Bu arada makasa gerek yokmuş. Kullanacağımız malzemeler kağıt, boya kalemleri, post-it, bant ve bir istediğiniz herhangi bir hediye. Şimdi bantlama aşamasındayız. Ben bantı hep şöyle şey yapıyorum, sarıyorum. Çok kolay oluyor. Evet. Sonra biraz şey olmuş. Açmaya çalışıyorum. Şu an netledim. Arada bir böyle ekrana dokunmam gerekiyor net olması için. Şimdi masamın kenarına yapıştırıyorum. Hmm, evet. Alabilirsem tabii. Oo. Oo, böyle nasıl gözüküyor? Böyle bayağı parlak gözüküyormuş. Arkadaşlar nasıl makasa ihtiyacı olmaz bant kesmek için, ama dişinizle de olur. <laughs> Evet, ben şimdi şöyle şu tarafını bantladım. Ay yalnız arkadaşlar kamera arkasındayken de bayağı uğraştım. Bugün bir mozaik pasta yaptım. Çok güzel. Neyse, bunu neden <laughs> söylüyorsam. Şimdi öbür tarafını bantlayacağım. Ben böyle normal bantı, koli bandını böyle açtım. Ortadan yani onu kestim. Bir parçasını işte şu kadar bir parçasını. Sonra onu ortadan ikiye kestim. Çünkü fazla geliyordu o zaman. Evet. Uhu. Arkadaşlar burada like ve abone olmayı unutmayın. Ay. Bayağı. Tamam tamam şöyle bir şey yapayım artık. Yalnız bayağı güzel oluyor. <laughs> Sadece bu tarafı kaldı. Artık bu taraftan da hediyemizi koyarız. Bunun içinde minik bir bantım vardı. Şöyle bir parça. Neredeydi? Orası burasıydı. Evet. Tamam. Şöyle. Yapıştıralım bakalım. Evet. Tamam. Yapıştırdık. Şimdi içine hediyemizi paketin hemen koyalım. Ay inşallah yalnız hii, küçük geliyor. Ama nasıl olur? Ben bu kadar uğraştım ya. Uğraştığıma değmiş mi? Bence çok güzel değdi ama bu tacım... Aa yok, sığdı. Bayağı rahatlıkla sığdı. Evet.
Şimdi ikinci bantımızı da kesip geliyorum. Arkadaşlar ben kapatma yöntemimi de şey yapayım. Şöyle. Biraz fazla şey bant şey yapmışım. Şimdi bakın şu ucunu görüyor musunuz? Şimdi şu ucunu şöyle kaydırıyorsunuz. Şöyle. Şunu da şöyle yapıştırıyorsunuz. Zaten hemen bakın. Bakın şöyle çektiğinizde direkt hiç yapışmadan falan geliyor. İsterseniz deneyelim. Bakın. Evet. Tamam. Evet, güzel oldu. Tamam, bantla da işimiz bitti. Şimdi, şimdi şuradaki bantı alıyorum. Bunu kalın kestim. Normalde bunu ortadan ikiye kesecektim ama canım istemedi. Evet. Tamam. Ay çok heyecanlıyım. Ay bacağım kaşındı. Bu arada ben bunu yirmi üç Haziran'da çekiyorum. Bak kaç Haziran'da eklesem. Bir tane Kumsal diye bir takipçim şöyle yazmıştım. Böyle bir günde çok fazla video yükleme diye. O yüzden ben de aslında bir günde çok fazla video yüklemeyi düşünmüyorum. Mesela yarın video gelecek. Perşembe gelmeyecek. Cuma gelmeyecek. Pazartesiye kadar gelmeyecek. Pazartesiden sonra da gelmeyebilir. Şimdi bunun haberini vereyim de. Çünkü bir sürü video çektik. Onların editlemesi falan işte zor oluyor. Ben şu an yapamadım. Heh, tamam. Tamam, şu an çok güzel oldu. Evet. Şimdi paketimizin ağzını da güzelce kapattık. Evet, son hali. Çok güzel olmadı mı? Size bir kamera arkasını çeksem süper olacak bence. Şunları da hmm, top yapalım. Hı, top gönderdik şimdi kamera arkası. Evet. Kamera arkası. Evet, masamın üstü işte çöpler var. Şöyle daha detaylı çekeyim. Evet, şöyle. Bence gayet güzel oldu böyle. Ne bileyim. İklime gideceğim, vereceğim. Al işte senin hediyen böyle. Bu kutuyu hiç atmamasını istiyorum. Böyle bir sürü kutular, değişik böyle kutular yapmak istiyorum. Ben böyle ne bileyim çok hoşuma gidiyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Evde kalın, sağlıklı kalın, bizimle kalın.